Oyunu söylemeyeyim ya. Serimize devam ediyoruz işte. Hadi başlayalım.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da.
Evet.
Ağır çekimde çekiyorum çünkü normalde böyle oluyor. Kasmayı görüyorsunuz.
Bizim max kasma.
E tabi bilgisayar gibi güçlü olmayınca. Hadi gidelim.
Çok komik yürüyor.
Aa. Walk.
Varlık. İliş varlık. İliş varlık.
Ne diyorsun?
Bak. Bekle.
<laughs> Neden böyle geriye? Neyse bir şey olmaz.
Fazla kasıyor oyun.
O yüzden ağır çekime gelelim.
Kaplumbağa gibi yürüyorlar öyle de. Ve yürüyüşleri çok komiğime gitti.
Hı hı. Dur. <laughs> Buna ne oldu? Neden geride kaldı?
Ve neden o hepsinden daha büyük?
Boyları bazen değişiyor.
Değişiyordu.
Kapıyı zorluyor. Dur. Ağır çekimi al.
Biraz çıkma.
Sıkıştırdınız. Stop animation.
Stop animation.
Nerede?
Relax gelmiş.
Animation. Uzanıyor. Ölmeden uzanıyor.
On B Y.
Gözleri açık uzanıyor.
En fazla istediğim gün.
Çünkü kardeşim genelde öldürerek uyutuyordu da.
<laughs> Ya bu doğru düzgün gitmiyor amuca.
Sıkıştırdın öndekileri. Heh. Tamam tamam. Suyunu çıkarmayalım. Heh. Kapıyı açıyorum.
Ya suyu kırdın.
Aa.
Sanki uzaydalar.
Aa, aa,
Pembeli olan benim.
aa. <clears throat> Sırtıma niye atlıyorsun?
Hadi hızlı olun. Sırtına atlama. Apple sen salak mısın?
Aa. Of ya. Zıpladım. Ben niye zıpladım?
Ben bence sen de salak.
Of, diz üstünde kaydı.
Ben anlamadım.
Kalk kalk. Ben de kafamı vurdum.
İkimiz, ikimiz de o kadar şey değil.
Ya ikimiz.
Kon yürü sen ne olur kon. Doğru düzgün git.
Zaten öyle yapacağım.
Bunlar hani beyinsiz yazıyor.
Sessiz sessiz. Her an orada olabilirler.
Tamam. Ben niye öyle sesim ben? Ben de salam. Popcorn yapma derdi.
İyi de hızlı olmamız lazım.
Direkt içeri dalacağım.
Ve Aa!
Göklerde kar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi. Şu an
Laringo, la laringo.
dur geri çekil. Çekil.
Hmm, akvaryum kafa.
Yapamıyor.
<laughs>
Sözde bunun adı domates.
Neden? Oğlum doğru düzgün bir şey ateş edemedi. Akvaryum kafayı neden koyuyor? Çinokla
Oh,
O M G nokta com.
oh, oh,
Pumpkincik ölmemiş. Basmaya.
oh.
Yapmayın.
Dur, nasıl yaptın?
Bir de yapmayın diyorum kafası.
Oh, oh, oh,
Arkadaşlar ben ara veriyorum. Japon usulü yemek yapmaya gidiyorum.
ah, ah, kafam.
Ama gerçek diyorum ha.
Siz halledin, ben bu sonra kalkarım. Demek arkadaşıma zarar verirsin ha?
Kalkmadım.
Arka tarafta ne oluyor? Demek ki siz bunu hak ediyor. Aga.
Yok artık, bizim evde sarımsak varmış.
Eee.
Eee hayat.
İyi de videoda söylenecek şey miydi şimdi bu?
Ben nereden bileyim? Buldum söyledim. Şey canım istedi. Abi.
Oo. Efendim.
Kase ver. Evet kase ver.
Oh.
Alamıyorum.
Oo, ah.
Kase ver dedim.
Ah. Ah, tamam tamam. Ah kafam.
Son kalan kase ver.
Gözlük gözlük taktık deniyor. Göstereceğim şimdi ben sana.
Oh elim. Oh. Şimdi göstereceğim ben sana. Dragon. Apple'la Melon'ı arka tarafa götür. Tamam. Kardeşim olmayınca böyle kötü bir ses oldu gerçi ama.
Yine müneşa.
Onları cesedini çiğnemek, ceset değil gerçi ama yaralı vücutlarını çiğnemek istemeyiz. Onları arka tarafa al. Ve ceset çiğnemek istemedik. Sen bunları da arka tarafa atalım. Aa,
Abi.
Efendim.
Bu arada bir kase Japon usulü yemeği yapacağım.
Aa,
Bir başka salata yok.
aa,
Yani başka hıyar yok.
aa, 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 aa. Demek öyle kafanda. Robot mu? Öyle olsun. Gerekirse yenisi de gelsin. Gerçeği de gelsin. Şu cesetleri atalım.
Gel şu salataları ye.
Uçan platform.
Bak şuraya koyayım.
Demek kandılar. Demek kandınız alçak çocukları. Ya! Kötü.
Kesinlikle illegal bir şey yapmadım. Şüpheli. Gerçi illegal olup olmadığını, illegal demek yasa dışı demek. Bilmiyorum da. İllegal olup olmadığını bilmiyorum. Böyle her yere de baskın atılmaz. Benden söylemesi. Zaten benim kopyam, kopyamın kimseyi öldürmemiş. Benim adamlarım ya benim adamlarım neredeyse hepinizi götürdü zaten. Bir tek ko, sen, kon denilen alçak yani sen kon denilen alçak. Sadece sen kalmışsın.
Yok yok.
Yok mu? Yok. Ya senin gibi alçaklarla işim olmaz. Korn silah almaya çalışıyor.
Kaskını nasıl çıkarmayı başarırlar oğlum? Nasıl? Aa, oh. Bak bakalım. Aa, bitti mi? Bunu ödeteceğim. Sana bunu ağır ödeteceğim. Göreceksin.
Arkadaşlar ben yapayım bir yemek. Yemek yedim. Yemek al işte ya.
Git. En yakın arkadaşlarımı öldür. Sonra sana bunu ödeteceğim de.
O bak. Melon diyorsun. Nerede? Ayağıma bastın Allah seni.
Göstereceğim. Arkadaşlar videomuz bitti. Görüşürüz.
Short izleyin.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için like atın. Ve abone olun.
Yorum da yapın.
Yani moralim düzeliyor ve daha çok video atmak istiyorum böylece. Hadi bye bye.